Türkiye'deki erkeklerden belli bir seviye ilgi görmeye alışmış Londra'ya taşındığımda randevulaşma dünyasında beni şok eden şeyler. Birincisi, Türkiye'de Tinder'da sağa kaydırdığım zaman yüzde doksan dokuz nokta dokuz, bunu övünmek için ya da muhteşem göründüğümü düşündüğüm için söylemiyorum. yüzde doksan dokuz eşleşme oluyordu. Dolayısıyla beğenmediğimi geçiyordum, beğendiğimle buluşuyordum. Çok güzel. Ama Londra'da öyle olmadı. Hatta o an o kadar iyi hatırlıyorum ki. Tinder'dayım işte. Sola kaydırıyorum, sola kaydırıyorum. Beğenmedim, beğenmedim falan. Bir tane çocuğu gördüm. <gasps> Ne kadar yakışıklı işte, profilini okudum, dedim tamam, buluşuyoruz. Sağa kaydırdım, bekliyorum eşleşmesini. Eşleşmedik. <laughs> I was very humble. İkincisi, eşleşiyorsun zar zor. Mesaj atmıyor. Why bitch? Tamam, Türkiye'de de mesaj atmayan tek tük oluyordu ama burada çok. Ve hatta mesaj attığın zaman bile yanıt vermeyenler kalbimi kır. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu şekilde reddedilmenin ilk şokunu atlattıktan sonra insanın aklına şöyle bir şey geliyor. Ben bu ülkede S objesi değilim. Ve ben bunu bir win olarak görüyorum.